Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün size doğadan topladığım yenilebilir yabani otlardan hem tanıtım videosu hem de bir ot kavurma videosu çekmeyi planlıyorum. Öncelikle otlarımızı tanıtarak videomuza başlayalım. Bunları ben köyümden topladım. Şimdi tam zamanı. Bu gördükleriniz en bilindik otlarımızdan ebegümeci, diğer bir adıyla da kabada derler bizim Ege'de. Bunlar da şöyle kızıl kızıl kök kısımları olur. Uzun bir gövde ve yaprakları da şöyle gördüğünüz gibi büyük, geniş yapraklı. Bunlar labada. Bu da yenilebilir. Çok faydalı otlarımızdan, yabani otlarımızdan bir tanesi. Bu da iğnelik otu. Eğer sizin yörenizde nasıl bilmiyorum ama bu da yenilebilir otlarımızdan bir tanesi. Şöyle yeşil yapraklı, küçük küçük yaprakları var. Ve kök kısmı da bu şekilde. Bu da karışık ot kavurmamıza lezzet katacaktır. Yine arkadaşlar içerisine ısırgan, bunlar da yabani ısırgan otları. Kavurmanıza enfes bir lezzet katmanın yanı sıra inanılmaz bir şifa deposu. İsterseniz sonra kaynatıp suyunu da içebilirsiniz. Tadı biraz ekşi ama çok faydalı olunca ya ben de görünce almadan geçemedim. Böyle yaprakları da gördüğünüz gibi dikenli oluyor. Elinizi acıtabilir toplarken eldiven yardımıyla toplayın. Şimdi burada bir de dereotuna benzeyen bir ot göstereyim size. Arkadaşlar bu rezene, yani diğer adıyla arapsaçı, yoğun bir kokusu ve tadı vardır. Enfes bir lezzet. Ot kavurmasına da ayrıca bir güzellik katar. Tadı çok baskın olduğu için diğer otları biraz arka planda tutacaktır. O yüzden çok fazla kullanmayın. Şurada yine tanıtacağım otlar arasında. Evet arkadaşlar, bu da sirken otu. Bu da karışmış. Bunu da kullanabilirsiniz. Ayrıca Burada bir ıspanak yaprağı var. Ben birkaç dal ıspanak kullanıyorum. Böyle daha yumuşak bir kıvam veriyor. Yine bahçemizden birkaç tane de pırasa gövdesi yapraklarıyla birlikte kullanacağım kavurma için. Bunlar kavurmamızı daha da lezzetli hale getiriyor. Evet, şimdi bunları güzelce bol suda, sirkeli suda bekleterek yıkayalım. Sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, otlarımızı iyice yıkadıktan ve suyunu sırkıttıktan sonra ben bir süzgüye koydum ki iyice suyu sırksın. Böyle daha lezzetli oluyor. Sulu sulu olur yoksa kavurmanız. O zaman da çok da lezzetli olmaz. Bir tane büyük baş soğan. Bunu da ince ince doğrayalım ya da istediğiniz şekilde. Öncelikle soğanımızı hafiften bir pembeleştireceğiz. Çok yakmadan. Eğer zeytinyağı kullanıyorsanız daha iyi olur. Ya da diğer yağlarla da yapabilirsiniz. Derin bir tavaya soğanımızı koyalım. üç dört kaşık da zeytinyağı ya da ayçiçek yağı, ne yağ kullanıyorsanız. Şimdi öncelikle soğanlarımızı pembeleştiriyoruz. Ve otlarımızı da bir taraftan ince ince doğrayalım. İnanın bana çok lezzetli oluyor bu karışım. Bunu çok seveceğinizi düşünüyorum. Ama arapsaçı tamamıyla damak tadınıza hitap eden bir lezzet. Eğer beğenmiyorsanız arapsaçının tadını, rezenenin, onu koymayabilirsiniz. Ben sevdiğim için koydum. Yıllarca yapıp yediğimiz bir ot kavurması. Aşırı küçük doğramayın. Daha çok insana erişebilmesi için videonun yorum yapmayı, görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Yorumlarınıza da çok teşekkür ederim. Otumuzu güzelce doğrayalım arkadaşlar. Soğanımız pembeleşince otumuzu ilave edeceğiz. Evet, soğanlarımız oldu arkadaşlar. Şimdi otlarımızı ilave edelim. Kavurma işlemine devam ediyorum.
İçerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave edip karıştıralım. Otlarımız yumuşayıncaya kadar pişirelim. Ortalama on dakikada nefis bir kavurma olacak. Şimdiden bilgisini vereyim arkadaşlar. Böyle sarımsaklı yoğurtla yemede yanında yat bir lezzet oluşuyor. Karıştıra karıştıra pişirelim ki otlarımızın sapları da pişsin. İsterseniz içerisine pul biberi de koyabilirsiniz. Ben bir kaşık pul biberi koydum. Ağzını açık pişirin ki otunuz böyle yemyeşil olsun. Evet, enfes ot kavurmamız oldu. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler. Ayrıca sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Yeter anne.